Elhamdülillahi Rabbil alemin amma ba'd. Aziz ve muhterem müminler, bugün buraya bu güzel yağmurlu havada, bereketli havada kardeşlerimizin bu duvar desenlerinin çeşit çeşit yapılabileceğini efendim ifade etmek üzere açmış oldukları bu güzel sergiye uzaktan ve yakından teşrif ettiniz. Allah razı olsun. Ben şöyle bir inceledim. Hakikaten bütün evlerimizde çeşitlilik isteyen, güzellik isteyen, değişik dekor isteyen kardeşlerimizi buraya davet ediyoruz. Rabbim hayırlara vesile eylesin. Güzel bir hizmet vermişler. Hayırlı mübarek olsun. İnşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi bereketi Kur'anil azim ve bi hurmeti kemen erseltehu rahmeten lil alemin. İlahi ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu kardeşlerimizin de açmış olduğu ya Rab bu müesseseyi hayırlara vesile eyle. Kem gözlerden uzak eyle, nazarlardan uzak eyle. Helalinden kazanıp helal yerlerde rızıklarını harcamayı nasip ve müyesser eyle. Bu güzelliği evlerimize ya Rabbi yaşayarak dünyanın güzelliklerinin bu desenlerle evlerimizi süsleyecek zamanları zeminlere bizlere nasip eyle. Bu kardeşlerimizi sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde Ya Rabbi güzel hizmetler yapabilmeyi nasip ve müyesser eyle. Cümle geçmişlerimize rahmet eyle. Bu müesseseyi hayırlara vesile eyle. Buradan kazanılacak kazanımları Ya Rabbi senin yolunda harcayacak güzel günler bu kardeşlerimize ve cümlemize nasip eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların şerfeti için, şerlerin defi için Ya Rab bu müessesenin hayırlı olması o için Allah rızası için El Fatiha. Evet, şimdi herkes kurdelenin ucundan tutsun. Müessese sahibi kardeşlerimiz hep beraber inşallah.
Orti neredesin? Gel.
Evet, kesicikler hazırlansın.
O kadar seslendik.
Evet.
Niye gelmedin? Gel gel gel.
Evet, evet, bu tarafa doğru gel.
Gel gel.
Tek maçı makası yok mu? Tek mi var?
Tek makas var.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Ömer Küçük iş adamımız inşallah. Hep beraber Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı uğurlu olması dileklerimle sizleri kutluyorum.
Evet, hayırlı olsun.
Allah hayırlı bol kazançlar nasip etsin.
Hayırlı olsun. Evet.
Amin.
Evet, hayırlı olsun bakalım.
Tanıyabilir miyim?
Ben Ferdi Ali İçer, Decovento'nun kurucularından biriyim. Düzce'de çok farklı bir dekorasyon mağazası açıp gelen herkesin her tarzda zevke uygun farklı dekor ürünleri sunmak için bir yer tasarladık. Böyle farklı sibu parlak paneller, rölyef çalışmaları, duvar kaplamalarımız var. İşte yosun duvarlarımız, İtalyan sıvalarımız, işte tekrar rölyef sıvalarımız. Örneğin çocuk odası var veya mağazası var, ay görüntüsü istiyor veya farklı bir dünya gezegen görüntüsü. Her birini yapabiliyoruz. İşte esnek duvar kaplamalarımız var. Hem dış hem içi uygun. İtalyan sıvalarımız var. Yine farklı bir dekorasyon amaçlı kullanılan duvar kağıdı.
Yani dekoratif olarak her şey var.
Evet, dekorasyon olarak gelen kişinin evine, mağazasına, ofisine, yaşam yerine çok farklı değerler katacak çok güzel ürünlerimiz var.
Peki, böyle geçelim.
Evet, buyurun. İtalyan sıva örneklerimiz, işte traverten sıvalar, kumlu sıvalar, kadife sıvalar, yine mermer görünümlü sıvalarımız var.
En çok nerelerde kullanılıyor?
TV ünitelerinde kullanıyoruz, kafelerde kullanıyoruz. Mesela şu ürün evin tamamında kullanılabiliyor. Yıkaması kolay, nefes alabilen ürün, antibakteriyel özellikleri var. Ve duvara çok tarz bir görüntü veriyor.
Yeriniz nerede şu an?
Yerimiz Yeni Mahalle yolu üzerinde Astaks'tan Körpeşler yoluna giderken sağda Boston Kafe'nin hemen yanındayız.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Burada mı?
Tamam, tamam.
Tamam. Böyle duvar tabloları da yapıyoruz ayrıca. Bunlar hep küçük tarzda duvarlara, işte evin şekline, mağazanın şekline uygun gelecek şekilde her türlü tarzda uygun ürünümüz var burada. Yine kültür taşı ürünlerimiz mevcut. Dekorasyonu tamamlayan bir kısım. Burada çok farklı bir rölyef sıvamız var. Eski antik Mısır eserlerinden kalma güzel ürünler yaptık. Burada yine çıtayla alakalı ürünlerimiz var. Aynayla çıtayı harmanlayıp şöyle bir görüntü çıkardık. Yine mermer tozundan üretilmiş mermer halı, farklı duvar dokuları.